Bu videoda Azra Erhat'tan ve eserlerinden kısaca söz edeceğiz. Azra Erhat, dört Haziran bin dokuz yüz on beş tarihinde İstanbul Şişli'de doğar. Babasının işi nedeniyle ilk öğrenimini Avusturya Viyana'da, orta ve lise öğrenimini Belçika Brüksel'de yapar. Latince ve Yunanca öğrendiği lise eğitimi bitince bin dokuz yüz otuz dörtte Türkiye'ye döner. Aynı yıl İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Romanoloji bölümüne yazılır. bin dokuz yüz otuz dört bin dokuz yüz otuz altı yılları arasında Edebiyat Fakültesi'nde Profesör Leo Spitzer'in derslerine katılır. bin dokuz yüz otuz altı yılında Nazilerden kaçarak ülkemize gelen ve Ankara Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nde Filoloji bölümünü kurmakla görevlendirilen Profesör George Rothe'nin çevirmeni olarak görevlendirilir. Azra Erhat bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Filoloji bölümünde asistan, bin dokuz yüz kırk altı yılında aynı bölümde doçent olur. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesindeki diğer öğretim üyeleri Pertev Naili Boratav, Behice Boran, Adnan Cemgil ve Niyazi Berkes ile birlikte üniversiteden uzaklaştırılır. bin dokuz yüz kırk dokuz bin dokuz yüz elli arasında Yeni İstanbul ve Vatan gazetelerinde, bin dokuz yüz elli dört bin dokuz yüz elli altı arasında Varlık gazetesinde çalışır. bin dokuz yüz elli altı yılında kırk bir yaşındayken emekli olur. bin dokuz yüz elli altı bin dokuz yüz yetmiş beş arasında on dokuz yıl boyunca Uluslararası Çalışma Bürosu Yakın ve Orta Doğu Merkezi Kütüphanesi'nde çalışır. Azra Erhat on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir döneminde Sabahattin Eyüboğlu, Vedat Günyol ve Yaşar Kemal'in eşi Tilda ile birlikte dört ay tutuklu kalır. Bu dönemde Güleyla'ya Anılar adını verdiği öz yaşam öyküsünün bir bölümünü yazar. Azra Erhat özellikle eski Yunan klasiklerinden yaptığı çeviriler ile tanınmıştır. İbrahim Abdülkadir Meriçboyu ile birlikte gerçekleştirdikleri İlyade ve Odysseia çevirileri referans olarak kabul edilmektedir. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında önemli çalışmalarından biri olan Mitoloji Sözlüğü'nü hazırlar. Eserinde başta Anadolu efsaneleri olmak üzere son derece karmaşık olan Yunan ve Latin mitolojisini ayrıntılarıyla anlatır. Efsaneleri hem bilimsel bir gözle incelemeye hem de bunların dünya yazın ve sanatındaki yerlerini eşsiz bir esin kaynağı olarak değerlendirmeye çalışır. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Halikarnas Balıkçısı'ndan kendisine gelen mektuplardan derlediği Mektuplarıyla Halikarnas Balıkçısı adlı eserini yayınlar.
Batı kültürlerinin kökenini Anadolu'ya dayandıran, Anadolu kültürlerini bir bütün olarak gören ve Atatürk'ün önerdiği Anadolu'daki tüm kültürler bizimdir tezini benimseyen Azra Erhat, aynı fikri savunan Halikarnas Balıkçısı ve Sabahattin Eyüboğlu ile birlikte Ege ve Akdeniz kıyı şeridi boyunca düzenlenen geziler yapar. Amaçları Batı Anadolu tarih ve kültürünü hem yeni nesillere tanıtarak aidiyet bilinci uyandırmak hem de dünyayı tanıtmaktır. bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmış yılları arasında yapılmış bu gezileri Mavi Anadolu ve Mavi Yolculuk adlarıyla kitaplaştırmıştır. Mavi Yolculuk'un fikir babası Halikarnas Balıkçısı, isim babası ise Sabahattin Eyüboğlu'dur. Bu slaytta Azra Erhat'ın eserlerini görmektesiniz. Burada da çevirilerini görmekteyiz. Azra Erhat altı Eylül bin dokuz yüz seksen ikide İstanbul'da altmış yedi yaşında aramızdan ayrılır. Peki nedir Mavi Yolculuk? Mavi Yolculuk, Azra Erhat, Halikarnas Balıkçısı ve Sabahattin Eyüboğlu tarafından literatüre kazandırıldığı kabul edilen ve günümüzde özellikle turizmde kullanılan bir terimdir. bin dokuz yüz ellili yıllarda bu humanist aydınların keşif ve huzur dolu olarak gerçekleştirdikleri tekne gezileri bu tarihten sonra alternatif bir tatil konsepti olarak gelişmiştir. bin dokuz yüz seksenli yıllara kadar kendi teknesine sahip bir azınlık tarafından yapılan Mavi Yolculuk, bu tarihten sonra Türkiye'de gelişen turizm kavramının içerisinde yerleşmeye başlamıştır. Sahil şeridimizde hızla artan tekne sayısı ile tekne kiralama fiyatlarının ekonomik ölçülere inmesi, yerli ve yabancı turistlerin bu konsepte ilgisini artırmıştır. Günümüzde kiralık tekneler ile beş on beş günlük süreçte tekne üzerinde sahil şeridinde belirli bir rota izleyerek yapılan doğa ile iç içe bir tatil olarak yaşanmaktadır. Başlangıç noktası Ayvalık'tan Antalya'ya kadar genişlemiştir. Yoğun olarak kullanılan çıkış noktaları Ayvalık, Foça, Çeşme, Kuşadası, Didim, Gökova, Datça, Marmaris, Göcek, Fethiye ve Antalya'dır. Hepinize iyi okumalar ve iyi gezmeler.